Biz Gecekondu Taraftar Grubu olarak yeni kurulmadık. Bizim tarihimiz, hani ben 35 yaşındayım. Bizim ne bileyim yani 7-8 yaşlarımıza kadar dayanıyordur.
Biz her zaman var olduk ve var olmaya devam edip semtimizin değerlerine her daim sahip çıkacağız. Takımımızı yalnız bırakmayacağız. Deplasman yolları bize uzun gelmez. Gülsuyu Spor dünyanın diğer ucunda oynasa bile yine ardından gider. Yani yine tribünde yerimizi alırız. Takımımızdan da tek istediğimiz ardından yolları, yılları, gençliğini feda eden bu taraftar için gönülden oynamalıdır.
Hep birlikte mücadele edeceğiz beyler. Sahada o gün kim iyiyse onun maç kazandığını gördük. Bizim bu saatten sonra hata yapma gibi bir şansımız yok. İnsanlar bizi izlesin. Ben size güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Bugün bu maçı alacağız beyler. Bugün bu maçı alacağımıza söz veriyor musunuz? Söz! Söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz!
Gecekondu Taraftar Grubu 30 seneye aşkın İstanbul'un en bilindik taraftar grupları arasında olmuştur.
Biz burada 3 kişi maça gidip 3 kişi maç aldığımızı biliriz taraftar olarak. Yani bugünlere getirdiysek bu takımı, bu camiayı, bu taraftarın sayesindedir.
Yani bizim için sadece bir mahalle değil, bir aile ortamıdır. Yollarda çekilen cefaların bir kekin bile paylaşılan bir ortamıdır.
Tribüne gerek 10 yaşında başlayan, 15 yaşında başlayan bütün kardeşlerimizin tek amacı güzel bir aile ortamıdır. Yani okuldan kaçıp maçlara gitmek ve sesimizin sonuna kadar 90 dakika boyunca takımımızı desteklemektir.
Bu mahallenin çocukları elinden gelen her şeyini yani ne aklına ne geliyorsa ailesinden feragat edip bu tribüne vermiştir. Ve bu böyle devam edecektir.
Tribünlerde renkli anlar.
Bizim yolumuza engel koymak isteyenler olacaktır. Varsa gelsinler, buradayız. Bekliyoruz yani.
İnsan istese de istemese de Gülsuyu'nda oturduğu için hep bir suçlu ya. Maalesef.
Genel olarak bütün genç insanlara, yaşamını kaybeden insanlara acıyoruz. Anne babalarına empati yapıyorduk. Bugün de yapıyoruz. Ama insan kendi evladı olunca daha farklı, daha etki yapıyor.
Yani burada insanlar bir şeye dikkat ediyorum mesela. Bir çocuk geldiği zaman yanında muhakkak bir annesi veya bir babası veya bir babaannesi, bir dedesi, şu devir için söylüyorum, muhakkak bir kişi bir çocuğun başında. Çünkü çocuğum kaçırılacak mı, duracak mı, düşecek mi? Başına ne gelecek kimse bilmiyor.
Aslında semtimiz çok güzel, insanlar çok güzel. Arkadaşlarımız olsun, büyüklerimiz olsun, küçüklerimiz olsun. Çok güzel yani iletişimimiz olsun, yardımlaşmak falan. Bunlar güzel şeyler. Güzel şeylerin yanında tabii ki de bazı kötü olaylar, bazı değil, sürekli kötü olaylar da yaşıyoruz yani.
Yani bugün 10 yaşında, 14 yaşında, 18 yaşındaki gençler birbirini öldürüyor mahallede. Bugün eğer bu uyuşturucunun önüne geçilmez ise gelecekte bir kangren olur.
Her mahallenin bence önce insanlaşma sorunu var.
Vicdan sorunu var. Kimlik sorunu var. Yani bireylerin kimlik sorunu var. Şimdi biz insanları göründüğü gibi tanıyoruz. Oysa insan, bırak göründüğü gibi, insan kendisini tanımıyor.
Gülsün'de oturmak kardeşim, suçsuz günahsız olup ama bir o kadar da kardeşim Amerika'da zenci olmak gibi. Belki biz bu ülkenin zencileriyiz ama elbet bir gün biz kazanacağız. Çünkü haklıyız.
Bizim geldiğimizde bizim ev 19. ev. Gülsuyu E5'in üstü. Esenkent Gülsuyu diye bir mahalle yok. Esenkent'te Çoban Salih'le bir de bir çoban daha vardı. Onların iki mandırası vardı Esenkent olarak. Gülsuyu 19. ev bizim ev. Aşağıda Hamza Polis'in evi vardı. Fatma Hanım vardı. Öylelikle gelişti. Herkes kendi akrabalarını toplayarak veyahut da çağırarak bu şekilde yerleşim büyüdü. 1977'den sonra da zaten Gülensu'nun yapılaşması oluştu.
Bizim evden sonra evin olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yolların toprak olduğunu, çamurun olduğunu, yolların ortasından su geçtiğini. Hani biz o toprağın, tozun, çamurun içinde oynadık, büyüdük.
Ya şimdi Gülsün'de oturmanın kolaylığı kadar emin olun daha çok kolaylığı var. Niye biliyor musunuz? Orta Doğu'da yaşayan biriyle Danimarka'da yaşayan birinin hayatı kadar. Gülsün'de oturursan kazıklanmazsın. Niye biliyor musun? Karşındaki insan beni niye kazıklayacak, ne zaman kazıklayacak diye bekler. Belki sen kazıkçı, üçkağıtçı olmayabilirsin ama onlar senden çekinir.
Uyuşturucu, cinayet, gasp, bu tür şeyler hani bizim canımızı çok sıkıyor ki hele ki gençler olarak hani birkaç arkadaşım hani uyuşturucudan dolayı vefat etti. Bundan dolayı cezaevinde ceza yatıyor. Hani çocukluk arkadaşlarım bunlar hani. Çocukluğumdan beri gördüğüm, beraber top oynadığım, top koşturduğum, gülüp eğlenip ağladığım arkadaşlarım hani şu an yanımda değiller.
Dediğim gibi hani burada doğup büyüyen insanlar için burası gerçekten bir cennet gibi söyleyebiliriz.
Biz ateşe dokunarak ateşin ne olduğunu öğrenen tiplerdendik. Çocuğum olsa ateşe dokunmasını istemem.
Mahalle eski duyarlılığını kaybetti. Bunun için de burada bir sürü arkadaşımız bedel ödedi.
Sevgili izleyiciler, son günlerde yaşanan olaylarla gündemden düşmeyen Maltepe Gülsuyu'na bir kez daha operasyon düzenlendi. Operasyonda 31 kişi gözaltına alındı.
Son günlerde gündemden düşmeyen Maltepe Gülsuyu Mahallesi'ne gece geç saatlerde bir kez daha operasyon düzenlendi.
Koçbaşlarıyla kapıları kırarak evleri ve işyerlerini basıyor.
Bir kere yaşayacağız. Dönüp arkamıza baktığımızda utanmayacağımız, pişman olmayacağımız bir şeyler yaşamış olmak bizi o derece insanlaştırır. Eğer yaşayamamışsak o derece insanlıktan çıkmışız. Kendi payıma söyleyeyim, böyle güzel cümleler kurmayla güzel olunmuyor. Hepimiz kirlenmişiz, çamura basmışız. Yani istediğimiz hayatı hiçbirimiz yaşayamadık. Ama benim için önemli olan şu, yani kişisel görüşüm. Başarısız ol, başarılı olmaya çalış da hayatın boyu başarısız ol. Bunun bir önemi yok. 40 bin kere çamura basmış olursam olayım, ben temiz olmaya, iyi olmaya çalışıyor muyum? Benim için önemli olan bu. Yani çamura basmışlığımla ben övünüyorsam ya da o çamura basmışlığımı sıradan görüyorsam ben o kadar insanlıktan çıkmışım. Yok ben çamura bastım, ben kirlendimin üzüntüsünü, duygusunu yaşıyorsam ben o kadar insanlaşıyorum. İnsanlık mücadelesi veriyorum. Yani ne yaşarsak yaşayalım, hepimiz insan olalım, olmaya çalışalım derim. Yani biz birey olamamışız, insan olamamışız. Vicdan sahibi olamamışız. Kimliksiz, kişiliksiz, böyle bir o yana bir bu yana savrulan bireyleriz. Dolayısıyla ne bu mahalleden ne başka mahallelerden böyle tarif edebileceğimiz iyi, güzel, doğru bir şey çıkmıyor, çıkmaz. Yani zaten hiçbir insan ne iyidir ne kötüdür. Her insan içinde iyilik de barındırır, kötülük de barındırır. Ha, bu koşulları ortaya çıktığı zaman kötü yüzünü görürüz. Koşullar ortaya çıkınca iyi yüzünü görürüz. Dolayısıyla toplum, birey hep birbirini kandırıyor. İşte kime sorsan işte yalan nedir?
Yalan kötü bir şeydir. Ben hayatta yalan söylemem. Hep pembe yalan söylenir de, işte beyaz yalan söylenir de söylenmez. Kötüdür, yanlıştır. İyi, bu kadar yalanı bu toplum söylüyor. Bu kadar fuhuşu bu toplum yapıyor. Bu kadar hırsızlığı bu toplum yapıyor. Acımasızlığı bu toplum yapıyor. Gördüğünü görmez hale getiriyor, görünmez hale getiriyor. Yani bir şeye tanık olduğunda, atıyorum insan olarak müdahale etmesi lazım gelen bir şey de kayıtsız kalıyor. Sen suç işliyorsun, sen birey değilsin, kimlik sahibi değilsin. Ama işte bir kimlik sahibiymiş gibi, bir babaymış, yurttaşmış, mahalleliymiş gibi yoluna devam ediyorsun. Hiçbir şey olmaz öyle bir şey. İnsan bir şeyin hesabını, her şeyin hesabını önce kendine vermeli. Kendiyle barışık olmalı. Dönüp arkasına baktığında ben neyi, niye yaptım, ne oldu, artısı ne, eksisi ne, bir daha yapar mıyım, yapmaz mıyım? Sorgulamalı. Doğru olmaya çalışmalı. Doğru yolu bulmaya çalışmalı. Bulunur mu? Bu sistem içinde bulunmaz. Yani sistemin kendisi bozuk, düzen bozuk.
Pandemi falan girdi. Orada benim okul hayatım bitti. Kuryelik yapmaya başladım. Motorda sürmeyi severim. Kuryelik falan derken kuryelik yapıyordum. Mahalledeyim. Sabah iş, akşam parkta oturuyoruz boş boş. Kola çekirdek yapıyoruz. Hayat böyle. Sabah iş, akşam parktayız ama hiçbir gelişim yok. Kimse birbirine bir şey katmıyor. Öyle gırgır şamata falan. Benim bir yılım böyle geçti. Sonra kışın mesela park çok dolu oluyordu. Ben orada bir husumet yaşadım. 5-6 tane çocuk vardı. Parktan çıkıyorlardı. Ben de parka giriyordum. Bunlar dedi sen bize niye yol vermiyorsun falan. Ben dedi niye yol vereyim falan. Orada bir husumet yaşadım. Ben bacağımdan bıçaklandım.
Gülsuyu'nun yaşanır bir yer olması lazım. Bu güzel bir yerin bu şekilde uyuşturucu anılması, şimdi 15 yaşındaki çocuğun belinde silah var. Tanıyorsun, ne yapıyorsun diyemiyorsun. Biz eskiden yürüdüğümüz zaman büyüklere saygımız vardı. Biz 25 yaşında kahvede bir büyüğümüzü gördüğümüz zaman okey oynayamazdık. Ama şimdiki çocuklara laf söyleyemiyorsun. 15 yaşında, 18 yaşında, 20 yaşında çocuklar, cümle alemin Allah yardımcısı olsun.
Yani potansiyel olarak o bencillik, kimliksizlik, kişiliksizlik bende varsa, sende varsa biz eninde sonunda ne dayanırsak dayanışalım, birbirimize zarar vereceğiz. Yani her birimiz birer saatli bomba gibiyiz. Ben patlamasam sen patlayacaksın, gene bana zararın olacak ya da benim sana olacak. Yani bu düzenden, bu bataklıktan güzel çiçek açması beklenemez. Bu bataklığın kuruması lazım.
En son işte bu büfe olayında oraya işe başlamıştı. Yani öğrenci olduğundan dolayı cumartesi pazar çalışıyordu. 9'dan işte duruma göre 6, 7, 8, 9 gibi. Futbola merakı vardı. Özellikle Ronaldo'ya, Cristiano Ronaldo'ya merakı vardı. Kendisi de iyi futbol oynardı. Ama gerçekten de sevilen bir, kendini sevdirebilendik. Karakteriyle, yani uyumuyla insanları fark etmiyordu. Yani kimliği, kültürü, dili ne olursa olsun insan, insan olarak yaklaşıyordu. Eğer zarar gelmeyecek bir insan olarak güvenebiliyordu. Dostuna iyi bir dostu, arkadaşına iyi bir arkadaştı. Temiz bir gençti. Çok gençlerimiz var böyle. Hiç mesela kimi sorunlara, olumsuz bir şeylere bulaşmadan gene kaza sonucu ya da o esnada yanlış yerde bulundan dolayı yaşamını yitirebiliyor. Baver'in de durumu öyle bir durum oldu. Yaşamını yitirdi ama bu yaşamıyla birlikte yani bizim de bir yaşamımız kopartıldı. Yani gençlik yılların filizlenmesi Gülsuyu'da gerçekleşti. O da Gülsuyu'da yani bir yönden yaşamı kimi güzelliklerini tattığımız ama en büyük acıyı, darbeyi de aldığımız bir semt oldu. Çok aile vardır İstanbul'da. Özellikle Gülsuyu'da Baver'den sonra iki genç daha yaşamını yitirdi. Bizim yüreğimiz yandıysa başka anne babasının, kişilerin çocuklarını kaybetmemesi tek ümidimiz o. İnşallah bu çerçevede böyle olaylar yaşanmaz. İnsan üzülüyor. Yani başkasının çocuğu da olsa genç yaşta bir insanın yaşamını yitirmesi gerçekten insan duygusunu taşıyan çok etkiliyor. Çünkü gencecik baharında <clears throat> her insan çocuğunun evliliğini hayal eder, askerliğini hayal eder, tıraş olduğunu hayal eder. Biz bunları yaşayamadık. Yani temenni ediyoruz ki başkaları bizim bu çektiğimiz acıları yaşamasın. Tek dileğimiz, umudumuz o.